Onlarca ülke Uluslararası Çalışma Örgütü'nün özel bir heyet oluşturarak Çin'in Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma gibi işçi hakları ihlallerinin soruşturulmasını talep etti. Amerika'nın sesine göre Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü'nden bir komisyon Perşembe günü Çin'in uluslararası çalışma yasasına uyup uymadığı konusunu görüşmek üzere toplanacak. Komisyon daha önce de Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerini köle olarak çalıştırması nedeniyle işçilere karşı ayrımcılık yaptığını ve haklarını ihlal ettiğini belirterek tepki göstermişti. Kazakistan'da mevcut anayasanın üçte birinin değiştirilmesini öngören referandumda ön sonuçlara göre yüzde yetmiş yedi evet oyu çıktı. Yeni anayasaya göre Kazakistan Cumhurbaşkanı başta olmak üzere Anayasa Konseyi, Yüksek Mahkeme, Merkez Seçim Komisyonu, Sayıştay Başkanları ile üyelerinin yanı sıra hakimler, kolluk kuvvetleri çalışanları, milli güvenlik güçleri ile askeri personel görev süreci boyunca partiye üye olamayacak. Cumhurbaşkanının yakın akrabalarının devletin üst düzey görevlerine ve kamu ortaklığındaki şirketlerin yönetimine getirilmesi yasaklanacak. Öte yandan kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in anayasal statüsünün yer aldığı birinci Cumhurbaşkanı'na ilişkin kanun da yürürlükten kalkacak. Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanlığı Rusya'nın Üsküp Büyükelçiliği'nin Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a uçuş için ülkenin hava sahasını kullanma talebinin reddedildiğini bildirdi. Bölge ülkelerinde yayınlanan haberlere göre Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un Sırbistan ziyaretinin Kuzey Makedonya, Karadağ ve Bulgaristan'ın Lavrov'un uçağına geçiş izni vermemesi nedeniyle iptal edildiği kaydedilmişti. Çin savaş uçaklarının Kanada'nın Kuzey Kore hava sahası yakınında Birleşmiş Milletler yaptırımlarının takibi için yaptığı keşif uçuşlarına müdahale ettiği iddiası iki ülke arasında gerilime yol açtı. Kanada Silahlı Kuvvetleri Sözcüsü söz konusu müdahaleler sırasında olası çarpışmayı önlemek için Kanadalı pilotların uçuş güzergahını değiştirmek zorunda kaldığını belirterek bu karşılaşmalarda Çin savaş uçakları uluslararası hava güvenliği normlarını ihlal etti değerlendirmesinde bulundu. Çin'in başkenti Pekin'de omikron varyantı taşıyan kovid on dokuz vakalarının yol açtığı salgın nedeniyle uygulanan kısıtlamalar şehrin büyük bölümünde kaldırıldı. İki aylık karantinanın ardından bir Haziran'da normalleşmeye geçen ülkenin en büyük kenti Şangay'da ise topluluk içi yayılmanın sürmesi salgının yeniden alevlenebileceğine dair endişeye yol açıyor. İngiltere'de koronavirüs kısıtlamaları sırasında Başbakanlık konutunda düzenlenen partiler nedeniyle istifa baskısı altında olan Başbakan Boris Johnson için lideri olduğu Muhafazakar Parti'nin meclis grubunda güven oylaması yapıldı. Oylama öncesinde Johnson kapalı oturumda partisinin milletvekillerine hitap etti. Boris Johnson'ın güven oyu aldığı ve görevine devam edeceği duyuruldu.